Merhaba arkadaşlar, B2 1C'deyiz arkadaşlar. Yeni bir gramerimiz var. Zarf fiiller. Bu çok kolay arkadaşlar çünkü biz bunu A1'de de gördük. Size bir örnekle hatırlatayım. Mesela sabaha kadar ders çalıştım. Yazıyorum tahtaya aynı şekilde. Sabaha kadar ders çalıştım. Sanırım hatırladınız. Şimdi arkadaşlar A kadar biz bunu A1'de gördük. İsimlere geliyor ve zamanı anlatıyor bize. Şimdi arkadaşlar fiillerde kullanacağız. Nasıl mı? Şu şekilde. Sabah olmak fiilimiz. Tamam. Sabah olana kadar ders çalıştım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar fiilde ve nasıl kullanabilirsiniz? Çünkü fiillerde iki çeşit var. Sabah oluncaya kadar ders çalıştım diyebilirsiniz. Şimdi bakalım bu gramerimizin ismi nasıl, anlamı nasıl arkadaşlar? Cümleyi arkadaşlar zaman anlamı katar. Nasıl? Ne zamana kadar ders çalıştım? Sabah olana kadar, sabah oluncaya kadar ders çalıştım. Yani biz bunu arkadaşlar hangi soruyu soracağız? Ne zamana kadar? Doğru mudur? Evet, doğrudur. Temel cümledeki işin bitiş noktasını gösterir. Peki bu ne demek? Sabah oluncaya kadar ders çalıştım. Yani sabah oldu ve ben ders çalışmayı bıraktım. Sabah oldu, ders çalışma bitti. Kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım gramerimize A, I, O, U'da arkadaşlar. Ana kadar, ana dek. Mesela sabah olana kadar, sabah olana dek, sabah olana değin kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, I, Ö, Ü ile bitiyorsa arkadaşlar E ne kadar, E ne dek, E ne değil. Mesela nasıl kullanabiliriz? Türkçe Öğrenmek fiil değil mi arkadaşlar? Ünlü harfle, ince harfle bitiyor. Türkçe öğrenene dek Türkiye'de yaşayacağım. Veya Türkiye demeyelim, Mersin'de yaşayacağım. Burada arkadaşlar Türkçe öğrenene kadar, Türkçe öğrenene dek, Türkçe öğreninceye kadar, Türkçe öğrenene değin bu şekilde kullanabilirsiniz. Anlamı nasıl? Ne zamana kadar Mersin'de yaşayacağım? Ne zamana kadar? Türkçe öğrenene kadar Mersin'de yaşayacağım. Yani Türkçe öğrendim, bitti Türkçe, çok iyi konuşuyorum, çok iyi yazıyorum, çok iyi dinliyorum ve Mersin'de artık yaşamayacağım anlamına geliyor. Yani bu fiil bitti arkadaşlar. Aynı şekilde de bu fiil bitiyor. Bakalım şimdi birinci şekli de bu şekilde kullanabiliriz dedik. İkinci arkadaşlar ıncaya kadar, yani A, I ile bitiyor arkadaşlar. Incaya kadar dek, değin kullanabiliriz arkadaşlar. E, I ile bitiyor. İnceye kadar, inceye dek, inceye değin. O, U ile bitiyor. Uncaya kadar, uncaya dek, uncaya değin. Ö, Ü ile bitiyorsa ünceye kadar, ünceye dek, ünceye değin. Bakalım örneklerimizi nasıl kullanacağız. Virüs bitene kadar evde kalacağım. Gerçekten öyle. Virüs bitti, virüs bitti. Evde artık kalmama gerek yok. Çünkü virüs yok. Artık herkes dışarıda. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Ne zamana kadar? Sorumuz, cevabımız nedir arkadaşlar? Virüs bitene kadar evde kalacağım. Veya virüs bitinceye kadar evde kalacağım. Veya virüs bitene dek, bitene değin, bitinceye kadar, bitinceye dek. Bitinceye değin. Evet, çok fazla biliyorum ama bir tane tercih ederseniz yeterli zaten. En fazla biz kadarı kullanıyoruz. Şunu söylemek istiyorum size. Türkçe öğreninceye değin kursa geleceğim. Ne zamana kadar, ne zamana değin, ne zamana dek kursa geleceğim? Türkçe öğreninceye değin. Türkçe öğreninceye kadar. Yani ne zamana kadar, ne zamana dek, ne zamana değin sorusunu sorduğu Zaman bir kişi size bu gramerin cevabını bu şekilde veriyorsunuz arkadaşlar. Sen beni anlayana kadar seni arayacağım. Sen beni anladın. Tamam, o işi hallettik. Ben seni aramayacağım. Yani birinci fiil, yani temel esas fiilin esas cümlesi arkadaşlar bitiyor, gerçekleşiyor, tamamlıyor, tamamlanıyor ve ikinci fiil de bitiyor arkadaşlar. Beni arayıncaya kadar, arayıncaya dek onu sormam. O beni sormuyor, aramıyor. Ben de onu sormuyorum. Peki ne zamana kadar böyle sürecek, devam edecek? O beni aradı. Tamam, bu fiil bitti diyoruz. Seni ölene dek seveceğim. Bu da son cümlemiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B2 birinci ünitenin C kısmını bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.